Finans Merkezi'yle devam ediyoruz. Yayınımıza işte benim en sevdiğim program türü bu. Teknik analiz, grafik çok severim. Selçuk Gönençler'den alacağız bütün detayları. Selçuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyisiniz. İyi bir bayram geçirdiğinizi umuyorum.
Sağ olun. İyi geçirdik, dinlendik, geldik.
Harika. Hoş geldiniz tekrar.
Biraz dün akşam hüzünlendik ama iyi.
Fenerli misiniz siz de?
Şans olsun.
Olsun, ne yapalım, bizim kader. Görüyorsunuz her daim yine de sarı lacivert olmaya devam ediyoruz.
Biliyorum, takip ediyorum.
Biz kazansak da kaybetsek de her türlü arkasındayız.
Her zaman, her zaman. Sonuna kadar.
Aynen öyle. Ee, tekrar hoş geldiniz. Şimdi uzunca bir süredir bu formatta bir finans merkezi yayını yapmadık. O yüzden aslında izleyicilerimizin de çok dikkatini çekeceğini ve beğeneceklerini düşünüyorum. Ee, birçok konu başlığı seçti Selçuk Bey. Bizim için her birine tek tek grafikler de hazırladı. Biraz daha kısa, maksimum orta vadeye yayılmış bir perspektiften borsa, faiz, faiz dedim ama faize bakmış mıydık?
Olabilir.
Biraz faiz, altın, döviz sepeti, dolar T L vesaire, aklınıza gelebilecek birçok önemli ve kritik başlık.
Bakalım.
Amerikan piyasaları da var bunların içinde. Konuşacağız. Dolayısıyla Twitter üzerinden bize sorularınızı yönetebil-, yöneltebilirsiniz diyelim. Ve e, teknik analize girmeden önce sizin teknik analizle ilişkin yorumunuzu ve düşüncenizi almak istiyorum. Kimi analistler biraz temeli de düşünür, taşınır, bir değerlendirir. Benim çok yakından tanıdıklarım e, hiç alakası yoktur. Ben gazete bile okumam der, beni ilgilendirmez ne olduğu ne bittiği der. Sadece rakamlara bakarım ben, grafiklere bakarım der. Siz nasıl bakıyorsunuz teknik analize?
Ben de e, yaklaşık iki bin yediden beri teknik analiz yapıyorum. E, yaptığım tüm teknik analiz çalışmalarında hiçbir zaman haber akışını veya gün içinde gelecek haberleri hiçbir zaman ciddiye almadım. Tamamen rakamlar üstünden e, belli indikatörleri kullanarak geliştirdiğim bir teknik analiz sistemim var. O rakamlar üstünden piyasaları yorumluyorum. E, bu rakamları yorumlarken de dediğim gibi hiçbir Amerikan datası, biraz önceki gibi e, Türk datalarıyla hiç ilgilenmiyorum. Tamamen rakamlar üstünden tabiri caizse bir robot kıvamında rakamları izliyorum ve o şekilde e, yorumlamaya çalışıyorum.
Peki ortaya çıkan sonuçlarda e, tatmin edici bir sistemin oturduğuna dair inancınızı pekiştiriyor zannediyorum ki paylaşıyoruz.
Peki. Şu anda öyle. Tabii zaman içinde yanılgılarımız oluyor. Her analiz yönteminde olduğu gibi.
Şüphesiz, şüphesiz.
Ama e, yüzdesel olarak başarılı olduğunu düşünüyorum. Bundan sonrasını göreceğiz.
Peki, e, hemen başlayalım. Borsa İstanbul'la başlayalım. Dolar bazlı endeksle ve haftalık endeksle gelsin o grafiğimiz e, ekrana. Bunun üzerinden konuşalım. Haftalık bazda ve dolar bazlı Borsa İstanbul yüze baktığımızda Ne görüyoruz? Şöyle bir anlatsın bize Selçuk Bey. Ben de arada girebilirim nacizane küçücük e, bilgi dağarcığımla ama umarım bir mahsuru yoktur.
Her zaman tabii ki. Keyifle. Estağfurullah.
Buyurun.
Estağfurullah efendim. Şimdi endeksin bu doksan üç bin seviyelerinden başlayan düşüş hareketini grafikte de göreceğiniz gibi derin bir gap bırakarak oluştu. Gap'i bıraktığımız nokta aslında endeks için önemli seviyelerdi. Destek anlamında önemli seviyelerdi. Yani o seviyelerin altına girmeden yukarı hareketin ben şahsen devam etmesini bekliyordum. Fakat bu gezi olayları, Amerikan on yıllıklarındaki yükselişlerle endeksimiz bir yara aldı. Fakat bu grafikte gördüğünüz aşağıdan çizdiğim kırmızı trend çizgisi, bu da yaklaşık otuz beş otuz yedi dolarlara denk gelen destek noktası üstünde kaldığı sürece, endeksin otuz beş ve otuz yedi dolarların üstünde kaldığı sürece yine grafikte gördüğünüz yeşil ve pembe yatay direnç noktalarına doğru orta vadeli hareket edeceğini düşünüyorum. Bu anlamda e, maviyle gösterdiğim ortalamamız e, yaklaşık yetmiş bin, yetmiş bir bin civarlarına denk geliyor ki şu anda grafik biraz uzak olduğu için çok net değil ama o seviyelerin üstünde tutunma çabamız ve bir dip çalışması var. Yani çoklu e, altmış dokuz, iki yüz evet, iki yüz günlük, iki yüz günlük ortalama.
iki yüz günlük hareketli ortalama o mavi olan. iki yüz günlük değil mi? Evet.
Bu, bu ortalamanın üstünde endeks güçsüz bile olsa bir tutunma çabası içinde.
Hı hı.
Ee, eğer bu çaba sonuç verirse ki orada üç, üç ve dört e, dip çalışması oldu ve her dip bir önceki dipin üstünde gerçekleşiyor. Bu önemli, yani teknik analiz anlamında diplerin bir öncekinin birer ikişer tik bile üstünde olması dip çalışmasını teyit etmese de önemli kılıyor bizim için.
Burada hacim de çok önemli bildiğim kadarıyla. O hacim de bunu destekliyor ama hani bir iki tik üstünde bir kapanışlar veya toparlamalar belki dipten var ama hacim desteğiyle mi geliyor bu?
Hacim desteğiyle geliyor. E, V O P kontratları da bunu destekliyor. V O P kontratlarında o ani kırılmalarda ciddi çıkışlar oldu ama e, kontratlarda da bir yavaş yavaş bir durulma ve tekrar e, oturma isteği oluştu. Bu grafikte göreceğimiz üzere yani otuz beş otuz yedi dolar aşağı yukarı yetmiş bin yetmiş bir bin yedi yüz desteklerinin üstünde kaldığı sürece endeksimizin kısa vadeli, hatta e, biraz daha e, vadeyi kısaltarak birkaç hafta içinde yetmiş yedi bine doğru bir hareket yapmasını bekliyorum. O bu hafta da olabilir, önümüzdeki hafta da olabilir. yetmiş yedi bin noktası şu anda geldiğimiz durum itibariyle önemli bir direnç seviyesi gibi yukarıda. Aşağıda yetmiş bin, yukarıda yetmiş yedi bin gibi yetmiş bin, yedi bin puanlık bir dar bantta orta vadeli bir e, hareket şablonu oluşturuyor piyasa. Bu anlamda eğer yeşil yani yetmiş yedi bin sularının üstüne atarsak gap'in başladığı nokta seksen bin, hatta seksen iki bine doğru hareketin ivmelenerek devam edeceğini düşünüyorum. Yani yetmiş yedi binin üstündeki hareket seksen bine çok hızlı olacaktır. seksen binden seksen iki bin arasında piyasa karar vermek isteyecektir. O nokta özellikle yatırımcı için çok önemli olacaktır.
Murat Keskin sormuş, seksen iki bin seksen dört bin arası boşluğu dolduracağı konusunda iyimser misiniz diye.
Hani seksene kadar biraz daha makul, biraz daha beklenebilir dediniz siz de. Orada bir karar verme noktası olacak belki. seksen iki seksen dört arasına gitme potansiyeli
Valla ben grafikte gördüğünüz iki yüz günlük ortalamamız ve kırmızı trend çizgisinin üstünde kaldığı her haftalık kapanışlar bizim yukarı doğru oluşmasını beklediğim hareketin ivmesi ve gücü için son derece önemli olacağını düşünüyorum. Bu anlamda bu hareket sıkışarak da olsa devam ettiği sürece ben seksen iki bin konusunda tamamen çok iyimserim. seksen iki binin üstünde orada tekrar yorumlayacağız.
aşağıda. Peki seksen iki bin geldiğinde gelirse sizi arayacağız.
Çünkü seksen iki binin üstünde haftalık kapanışta e, şu anda piyasada e, özellikle Türk piyasaları için son derece belki çok iddialı bir yorum olacak ama seksen iki bin iki yüzün üstünde haftalık kapanışta ben bir rally bekliyorum. Teknik anlamda bu çok uygun. Yani seksen iki bin iki yüz, seksen üç bin noktaların üstünde haftalık kapanışta ben çok ciddi bir rally bekliyorum.
Peki, e, şimdi bir miktar bir daralma var grafiğe baktığımız zaman.
Yıl sonu.
Dolayısıyla insan şeyi de merak ediyor. Hangi vadede bu, bu, bu giderek bir sıkışık bölgeye doğru bizi götürüyor çünkü bu grafik. E, daralma yaşanacağını da çok net olarak görüyoruz baktığımızda. Dolayısıyla bir kırılmanın öyle çok da uzakta olmadığı hissine ben kapılıyorum aşağı veya yukarı yönlü olarak. Haftalık grafiktir bu evet ama sonuçta bahsettiğimiz belki de hani üç dört aylık bir vadede yaşanabilecek bir gelişmeden bahsediyoruz. Yanılıyor muyum bu öngörüde?
Doğru, haklısınız, haklısınız. Yani gitgide üçgen daralıyor, e, sıkışma oluşuyor.
Evet.
Bu sıkışmanın potansiyel patlaması ciddi olabilir. Bu anlamda ben her zaman tüm raporlarımda ve e, yatırımcı e, dostlarımızla görüşmelerimde, konuşmalarımda izah etmeye çalıştığım en önemli nokta endekste yetmiş bin, yetmiş bin yüz seviyelerinin altında kapanışlar aşağıya doğru yaklaşık altmış üç bin, altmış dört binlere varacak ciddi bir savrulmayı getirebileceği
Şimdi onu soracaktım size. Bir de aşağı yönlü olarak bir stop loss seviyesi belirlememiz gerekiyorsa neresi olmalı diye.
yetmiş bin, biraz daha riski seven yatırımcı için altmış sekiz bin. Yani yetmiş bin ve altmış sekiz bin noktaları altında endekste ben de dahil, yani benim kendi beklediğim iyimser beklentim bile tabiri caizse e, iptal olabilir, çöp olabilir.
Çöpe gidecek diyebiliyorsunuz. Peki tabii bu ve her türlüsü de muhtemel, önemli olan doğru konumlandırabilmek işlemler.
Ve aynen öyle. Ve yetmiş bin altmış sekiz binin altında çok ciddi ve çok vahşi bir ayı piyasası olabilir.
Dolayısıyla aslında bu sıkışma siz yukarı yönlü kırılır diye bekliyorsunuz ama tersi olursa veya beklediğinizde olursa her iki yöne hareketin de çok sert olmasını öngörüyorsunuz.
Şahsen. Kesinlikle. Bu sıkışma e, çok ciddi bir volatilin habercisi.
Peki bu çok önemli bir husus. Peki bir sonraki grafiğimize geçelim. Borsanın günlük e, grafiğine de bir bakalım isterseniz. Daha kısa vadeli olarak görmüş oluruz elimizdeki tabloyu. Son günlerde elbette bir miktar hacim sıkıntısı var. Ama burada da aslında o sıkışmayı, o üçgenin giderek daralmakta olduğunu görüyoruz. Bir de yukarıda e, altında hareket ettiğimiz bir takım e, ortalamalar var ve üzerinde kalmaya çalıştığımızda yine önemli bir ortalama var.
Ortalama.
Buyurun buradan devam
Şimdi bu grafikte gördüğümüz kırmızı ortalamanın üstünde e, barların gitgide ufaldığını, e, sıkışmanın ciddi bir volatilin öncesi haberci olduğunu gösteriyor. Ben, ben bu grafiği şahsen, yani birçok kişi bunu aşağıya da kırılabilecek olabilir. Takozun aşağıya doğru kırılacağını da şeklinde olabilir. Fakat ben buna gerek Elliott gerek takoz formasyonuna göre dört yüz, yani özellikle Elliott'a göre dört numaralı düzeltme kalıbı içinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani Lehman krizinden başlayan ve doksan üç bin üç yüzlere varan büyük geniş açıda dört numaralı düzeltme kalıbı olarak görüyorum. yetmiş binin aşağıya kırılmadığı sürece dört numaralı kalıbın sıkışarak bir süre daha devam edeceğini, fakat seksen iki binin üstüne çıktığımız zaman da beş numaralı ve öldü, yani tabiri caizse Elliott dalgasında yani o vahşi en son bitiş dalgasının gerçekleşeceğini düşünüyorum ama dediğim gibi aşağıda yetmiş bin yatırımcı için önemli seviye, yukarıda seksen iki binin üstünde de kesinlikle satış fırsatı olacağını düşünmüyorum.
edelim.
seksen iki binin üstündeki haftalık kapanışlarda piyasada piyasa, birçok piyasa oyuncusunu ters düşürecek. Özellikle V O P'ta belki de o seviyelerden ciddi gelecek short kontratları için ters işlemler ve yukarı hareketin, yukarı dalganın son derece hızlı bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Peki.
Biraz Amerika kaynaklı olarak bu beklentim devam ediyor. Ona daha sonra geliriz.
Peki ona da geleceğiz. Evet, peki ona da geleceğiz. Bu arada birkaç tane tweet var, onları izninizle size sorayım.
Nasıl isterseniz.
Ee, Adem Smith der ki V O B ve varanta giren para endeksin yönünü ne derece etkiler?
Valla V O P'la varant, varant için çok fazla yorum yapmayı sevmiyorum. Varant tek elden yönetilen bir piyasa. Yani çok fazla yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Fakat V O P için şunu söyleyebilirim. V O P'ta e, bu dediğim gibi Gezi Parkı ve Amerikan on yıllıklarındaki hareketle ilgili olarak kırılmayı yaşadığım zaman ciddi satışlar oldu.
Siz Gezi Parkı'nın e, piyasalar üzerinde çok net etkisi olduğunu düşünüyorsunuz ama bu, bunu hiç söylemeyenler de çok.
Yüzde Yüzde elli beş gibi düşünüyorum.
Yani hiç etkisi yok diyenler.
Yani ben onun olmasaydı Türkiye'de e, bu not artışı süreci, e, Türkiye'ye olan inanç, e, Avrupa Birliği ile ilgili olası gelişmeler.
Ama Bernanke değil miydi asıl orada işi bozan?
Tabii ki, tabii ki oydu. Yani onun etkisi muhakkak vardı ama ben sadece onun olduğunu düşünmüyorum. Yani grafikler yok.
Tabii bileşke mutlaka ama biraz fazla mı acaba o, o tarafa da önem atfedildi piyasalara etkisi açısından diye sormak istiyorum. Farklı farklı görüşleri almak adına soruyorum.
Ve tüm, tüm yorumlara saygım var fakat ben kırılmanın yüzde altmış oranında bu Gezi Parkı ile tetiklendiğini düşünüyorum. Diğer taraftan da tahviller ve Bernanke açıklamaları, yani bu parasal genişlemenin Eylül'de sonlandırılacağına dair gelişmelerle birlikte bizim piyasamızda tüm gelişmekte olan piyasalarla beraber ciddi bir satış gördük. E, tabii ki onun da etkisi vardır ama benim teknik anlamda kırılmanın asıl o gece başladığını düşünüyorum. Yani o pazartesi başladığını düşünüyorum.
Anladım. Peki. E, zaten
Aldığı sürece bugün yetmiş dört bin yedi yüz, yetmiş dört bin, hatta net bir rakam vermem gerekirse ben seviyorum bu tip analizleri. yetmiş dört bin yedi yüz on sekiz noktasını bugün test edecektir.
yetmiş dört bin yedi yüz on sekiz.
Evet.
Geçen hafta gördüğümüz max düzeylere çok yakın bu ifade ettiğiniz.
Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. yetmiş dört bin yedi yüz on sekizin üstünde yetmiş beş bin iki yüz doksan var. Onu bugün beklemiyorum ama bu hafta için yetmiş beş bin iki yüz doksanları bekliyorum en azından kısa vadeli.
Bu e, seviyeleri Fibo düzeltme seviyelerine bakarak mı daha ziyade bu kadar spesifik rakamların çıkması genelde oradan oluyor çünkü.
E, e, bu benim özel e, teknik analiz yöntemim ama bunun içinde fibolar var, ganlar var e, ve e, ağırlıklı ortalamalar var.
Ağırlıklı ortalamalar. Peki yetmiş dört bin yedi yüz on sekizi görebilir bugün için dahi diyorsunuz.
Genellikle, genellikle ağırlıklı ortalama. Evet.
yetmiş üç bin üç yüz e, kırılmadığı takdirde ki oradan hayli uzağız aslında, öyle bir beklenti de yoksa.
Ye, ye, daha, daha yakın bir destek verecek olursak yetmiş dört bin yetmiş bugün için önemli destek.
yetmiş dört bin yetmiş.
yetmiş dört bin yetmiş, yetmiş dört bin yedi yüz on sekiz. Buradaki yedi yüz puanlık bandın aşağı veya yukarı kırılması piyasa için en azından bugün ve yarın için önemli bir indikatör olacaktır.
Peki. Ee, bir sonraki grafiğimize geçelim mi? Birazcık da hızlanmış olalım.
Nasıl isterseniz.
Hadi alalım bir sonraki grafiğimizi de. Sepet, e, kısa vadeli sepette destek ve dirençlere bir bakıyor olacağız. Çünkü kur tarafı özellikle mühim. Şimdi borsayı şüphesiz zaten dolar bazlı olarak da <laughs> bakmamızın e, sebeplerinden bir tanesi o. Borsayı e, temel anlamda e, etkileyen en önemli hususlardan biri faiz ve kur tarafındaki gelişmeler ve hareketlilik ama özellikle sepetteki durumu çok izleyicimiz soruyor bize. Nerede daha bir sıkıntı yaratıyor bu bize, Merkez Bankası'nın da nasıl müdahale edeceği noktasında bir strateji geliştirebilmek için yatırımcılar kendince buna çok yakından takip ediyorlar, bakıyorlar. Buyurun, bu grafik biraz daha yakın olsaymış iyi olurmuş ama e, izleyicilerimiz anlayacaktır siz anlattıkça.
Evet, grafik biraz uzak olmuş. Şimdi burada grafikte gördüğünüz yeşil direnç noktası, geçen hafta Cuma günü sabah Mine Hanım'la da konuşmuştuk. iki yirmi altı iki yirmi yedi noktalarından bir ikili tepe oluşuyor. Hatta üçlü tepe gibi bir şey oluşuyor.
Evet.
Oralardan bir satış gelmesini bekliyordum. Bu satışların da iki yirmi bir, iki yirmi üçlere kadar devam etmesini bekliyordum. Ve bu satış Cuma günü öğleden sonra e, Amerikan datasının iyi gelmesiyle beraber e, teknik olarak başladı. Şu anda bugün için, bugün için ve bu hafta için iki yirmi üç yirmi. Eğer iki yirmi üç yirminin üstünde kalırsa hareket tekrar aynı yeşil direncine doğru, yani iki yirmi altı, iki yirmi yedilere doğru, Merkez Bankası'nın tahminime göre rahatsız olduğu seviyelere doğru tekrar bir hareket yapabilir. Fakat iki yirmi üç, iki yirmi üç yirmi aşağıya kırılırsa ben e, iki on dokuz, iki on altılara doğru hızlı bir teknik e, anlamda bir düşüş bekliyorum. O da sarı ortalamanın aşağıya kırılmasıyla beraber pembeye doğru bir hareketi işaret edecektir ki zaten daha önceki hareketlere de bakarsanız barlar ortalamalardan uzaklaştıkça aşağı, yani belli bir noktada duruyor ve tekrar aşağıya bir baskı oluşuyor.
Evet. Doğru.
Yani şu anda ona Onun hazırlığı içinde, yani yukarı doğru her ne kadar iki yirmi altı, iki yirmi yedi isteği ve arzusu hala teknik anlamda devam ediyor görünse de o sarı desteğin altına kırılmasıyla pembeye doğru oluşan o gördüğünüz boşluk hızla aşağı doğru bir patlatma yapabilir.
Şimdi borsa tarafında e, eğilimin kişisel olarak da e, daha yukarı yönlü olduğu kanaatinde olduğunuzu söylediniz. Ağırlık olarak görebildiğiniz o.
yetmiş binin altını stop loss görmek kaydıyla kesinlikle.
Tabii ama hani bana soracak olursanız ben yukarı bekliyorum deme potansiyelindeyiz değil mi borsada?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kur tarafı için var mı böyle daha bir kendinizi şey hissettiğiniz, rahat hissettiğiniz yön?
Var. Sepeti, sepeti geçelim o zaman. iki yirmi üç desteğine dikkat ediyoruz.
Tamam.
iki yirmi yedi direncimiz. iki yirmi üçün altında iki on dokuza kadar dört piplik sert bir düşüş olabilir.
Hı hı.
Ee, bu parite destekli de olabilir. Ee, do-, dolar T L'ye gelelim.
Dolar T L'ye gelelim isterseniz.
Dolar T L'de de bugün şu anda dolar, dolarımız herhalde bir doksan iki otuzun altında, bir doksan iki otuzun altında galiba.
Şimdi bakıyorum arkadaşlar da verir.
Şimdi dolar T L'de bir doksan iki, evet, bir doksan iki otuz, bir doksan iki seksen, özellikle gün için yani an itibariyle bir doksan iki seksen noktasının üstüne çıkamadığı sürece bir doksan iki seksen noktasının evet, bir doksan iki seksen destek noktasının üstüne çıkamadığı sürece bir doksan bir yetmiş beşi aşağıya doğru iteklemek isteyecektir.
bir doksan iki otuz şu an tam. Hı hı. Peki. Grafik geldi ekrana. Selçuk Bey buyurun.
Bu harekette yani bir doksan iki seksenin üstüne çıkamadığı sürece hedefimiz bir doksan seksendir.
Peki, dolayısıyla aşağı yönlü biraz bir potansiyel orada sanki var.
Aşağı doğru. Yalnız bir doksan iki bir doksan iki seksenin üstünde tekrar bir doksan beş, bir doksan altılar potansiyelini koruyacaktır.
bir doksan iki seksen kritik. Peki. Ee, Cüneyt Yılmaz'dan şöyle bir yorum gelmiş. E, yabancılar gelmedikçe, tabii bu tip yorumları da e, sıkça görüyoruz, alıyoruz. E, yabancılar gelmedikçe ne teknik ne de temel ne işe yarar ne de yaramaz. Tekniği, desteği, direnci onlar belirler. Teşekkürler demiş. Böyle bir şeye ya da inanıyor musunuz?
İnanıyorum. Şöyle kısmi inanıyorum.
Ne?
Şimdi bakın endeks doksan üç binde ikili tepe yaptı ve yabancı sattı. Bence yabancı ikili tepeye göre sattı. Yani çünkü para grafikleri çiziyor veya grafikler paraya yön veriyor. Yani ben temel teknikçi olduğum için belki böyle düşünüyorum. Ama ben buna son derece inanıyorum. Yani piyasalarda tekniğin işlemediği hiçbir enstrüman yok. Peki dolar neden bin yedi, ben mesela bin yedi yüz otuz dolarlardan bin beş yüz otuz dolar e, düşüşünü öngörmüştüm altında. Fakat bin beş yüzün altında beklemiyorum. E, altında da aynı şey. Yani bin yedi yüz dolarlarda altın düşeceğini çok belli etmişti. Dolayısıyla endekste de doksan üç bindeki ikili tepeyle beraber başlayan hareket e, paranın yönü teknik için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlamda da biraz önce orta vadeli dolar bazlı e, grafiğimizde gördüğümüz kırmızı şeyin e, kanal çizgisinin üstünde, direnç çizgisinin üstünde kaldığımız sürece Türkiye'ye paranın Amerika'daki bu parasal genişlemenin bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Yani en azından iki bin on dördün ortalarına kadar devam edeceğini, hatta yeni Merkez Bankası'nın başkanının seçile, seçimine kadar e, azaltılmayacağını dahi düşünüyorum. Dolayısıyla piyasada bu kadar para oldukça, piyasaya bu kadar para arz edilmeye devam ettikçe ben endekslerde hala ciddi çöküşlerin, trendlerin bitmesi anlamında bir karamsarlığı taşımanın son derece en azından bugün itibariyle çok anlamsız olduğunu düşünüyorum. Grafiklerde şu anda dediğim gibi o direnç ve kanal çizgilerinin altına inmediği, e, kanal çizgilerinin altına inmediğim sürece de bu beklentimiz teknik anlamda da güçleniyor.
Peki şimdi yavaş yavaş isterseniz aslında endeksler özelinde gelen sorular var ama ben biraz onu sona bırakmak istiyorum. Belki elimizde grafikleri yok ama mutlaka sizin çalışmalarınızda belki sektörel, belki biraz daha hisse spesifik e, öne çıkan bir takım isimler olabilir aklınızda yine e, analizlerinize dayanarak. Vakit kaldığı ölçüde onlara değineceğiz ama e, Euro dolar paritesini soranlar var. Dolar T L'den Euro dolara geçelim mi?
Geçelim.
Bir grafik atlamış olacağız, ona döneceğim tekrar. E, yönetmenimizden rica edelim. Evet, Euro dolar e, orta vadeli trendin e, gösterildiği grafiği bir alalım. Hakikaten bu çok e, enteresan çünkü Euro dolar paritesinde zaman zaman Euro, zaman zaman doların ağırlığının arttığı dönemler yaşıyoruz temel gerekçeler açısından. Şimdi içinde bulunduğumuz süreçte biliyorum hani temel bir bakış açısıyla soru sormak da istemiyorum size. Niyetim de o değil ama biraz önce siz değindiniz diye söyleyelim. Bernanke'nin yerine kim gelecek seçilene kadar dahi Q E üç devam edecek diyorsunuz ya. E, dolayısıyla siz de bir yandan kafa ona da çalışıyor, onu da düşünüyorsunuz mutlaka.
Kesinlikle.
Nedir Euro dolar paritesi için öngörüleriniz? Hem belki de sizin Amerika ile ilgili çizdiğiniz stratejiden de yola çıkarak belki pariteyi biraz değerlendirebiliriz.
Bu şimdi Euro dolar paritesiyle orta vadeli daha önceki aylarda benim bir yirmi yedi seksen, bir yirmi sekiz yirmi üstünde bir otuz dört yirmi, bir otuz altı beklentim olan bir raporum vardı. E, bu rapora göre e, bir otuz dörtlere geldik. Geçen hafta buraları test ettik. Şimdi bu grafikte gördüğünüz biraz e, çok net değil ama mavi yukarıdan aşağıya gelen e, direnç, kanal direnci bir otuz dörtlere denk geliyor. Eğer bu seviyenin üstünde kapanışlarda bizi yeşil ortalamamıza doğru, o da otuz altılara denk geliyor. otuz altılara doğru tekrar tekrar hızlı bir şekilde gidecektir. Bu kanalın üstünde, yani pembe ortalamanın üstünde, kanalın üstüne grafik kendini atabilir, yani bar kendini atabilirse solda gördüğünüz bir önceki tepede oluşan uzun barların aynalarını burada da yaşamayı bekliyorum. Yani orada bir ikili tepe gibi olabilir. bir otuz altılardan tekrar bir satış gelebilir. Bu anlamda şu anda mevcut durumda bugün itibariyle bir otuz üç yirmi, E, pardon, bir kaç şu anda tam da bir otuz evet, bir otuz üç yirmi üstüne atabilirsek tekrar tekrar öğleden sonra hatta akşam saatlerinde bir otuz dörde doğru bir hareket olacaktır. Fakat bu anlamda bir otuz üç ve bir otuz iki seksen önemli desteklerimiz, günlük anlamda önemli desteklerimiz. Dediğim gibi yani ben bir otuz bir sekseni biraz daha range'i açarsak bir otuz bir seksen, bir otuz iki yirmi üstünde, bir otuz dört yirmi, bir otuz altı hareketinin grafikteki görüldüğü gibi de devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.
En azından bir soldaki o gördüğünüz tepedeki hem bir e, yeşil uzun ve hemen arkasından aynı şekilde düzeltmesini yediği ve daha sonra tekrar bir yirmi sekizlere bizi düşüren barın aynısının tekrar yaşayacağımızı düşünüyorum ve onu bekliyorum.
Tekrar yaşanabileceğim.
Bu da bir otuz altılar bizim hedefimiz gibi görünüyor. bir otuz seksen, bir otuz bir seksen üstünde.
Peki, bu önemli. bir otuz dört elli ve üstünde bir otuz altıya doğru hızlı bir hareket. Ardından da yine aynı sertlikte bir geri gelme.
Bir düzeltme. Düzeltmenin hedefi de tahminime göre eğer bir otuz altıya kadar hareket devam ederse tekrar bir otuz iki, bir otuz üçlere kadar hızlı bir düşüş olabilir.
Peki, Euro'nun zaten buralarda ne aradığına dair de bir türlü bir anlamlı cevap bulamıyor kimse.
Evet, bulamıyorlar ama işte piyasa o anlamlı cevabı aramadığı sürece de oyuncular da yukarı sürüyorlardır. Yani klasik.
Aynen öyle. Peki, şimdi Euro dolar da konuştuk. Ee, ne yapalım? Bir kısaca altına bakalım, oradan Amerika piyasalarına dönelim. Anladığım kadarıyla süremiz biraz azalmış ama bir, bir iki dakika daha belki idare eder yönetmenimiz bize.
Güzel.
Hemen altın diyelim.
Altında bir
Gelsin altın grafiği de ekrana arkadaşlar. bin üç yüz otuzlardayız.
bin üç yüz otuzlardayız.
Daha yukarısı var mı?
Var. Şimdi şöyle altına iki açıdan bakacağım ben müsaade ederseniz. Önce bir orta ölçekli bakmak istiyorum. Orta vadede bin yüz seksen bin iki yüz kırk dolarlar üstünde kaldığımız sürece bin dört yüz iki dolara doğru bir hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu biraz daha orta vadeli. bin yüz seksen bin iki yüz kırk dolarların üstünde kaldığımız sürece bin dört yüz iki dolara doğru ve bir hedefimiz de şu anda benim için bin dört yüz iki dolardır kısa vadeli. Bu hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Daha böyle günlük veya haftalık bakacak olursak bin üç yüz sekiz bu an itibariyle, bugün itibariyle bin üç yüz sekiz bin üç yüz seksen dolar bandındayız. Bu band e, şu anda yatırımcı için, kısa vadeli işlem yapanlar için bin üç yüz üç, bin üç yüz on ve bin üç yüz seksen dolar civarları band olarak izlenebilir. Ben altında da e, yıl sonunda bin üç yüz seksen bin dört yüz iki dolar civarlarında bir kapanış bekliyorum.
Peki.
E, ana beklentim de iki bin on dört yılında bin altı yüz on sekiz dolar.
iki bin on dört için daha iyimser.
Hatta iki bin, bin altı yüz on sekiz doların da üstünde bir e, tahminim var ama onu bin dört yüz iki doların üstündeki aylık kapanışta söylemeyi daha doğru buluyorum.
Peki. Ama sonuçta hani yıl sonu için altın hedefiniz e, şu an bulunduğumuz yerlerden öyle çok da atla deve uzakta bir seviye değil.
Değil.
Dolayısıyla bir kırılma mesela diğer piyasalarda olduğu gibi altında beklemediğinizi anlıyorum. Aşağı veya yukarı.
Altında bin dört yüz elli, bin dört yüz elli, bin yüz seksen, bin iki yüz dolar gibi bir iki yüz iki yüz elli dolarlık bantta bir süre daha devam edeceğiz. En azından bu Fed'in e, nihai kararının biraz daha piyasa için anlamlanacağı noktaya kadar o sıkışmanın altında da devam edeceğini düşünüyorum.
Peki Selçuk Bey,
Ama bin yüz seksen doların altında altın ciddi yara alabilir. Onu biraz önce konuştuğumuz gibi teknik analiz, teknik analizin son derece önemli olan stop loss anlamında.
S and P için ne düşündüğünüzü söyleyin.
Dow Jones'ta on beş bin sekiz yüz, on beş bin altı yüz üstüne çıkamadan on beş bin iki yüz elli, on beş bin noktalarına kadar bir düzeltme bekliyordum.
Hı hı.
Ee, geçen hafta Perşembe Cuma bu hareket tetiklendi. Bu anlamda Dow'da kısa vadeli bandımız on beş bin iki yüz elli, on beş bin beş yüz seksen olarak izlenebilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Selçuk Bey, daha o çok devam ederdik ama vaktimiz bitti.
Bir dahaki sefer inşallah.
Ee, İnşallah bir sonraki programa diyelim. Selçuk Gönençler'e çok teşekkür ediyoruz. Tweetlerinize çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir reklam arasından sonra Finans Merkezi devam edecek.